Merhaba arkadaşlar. Bugün iyi pizza, güzel pizza oynuyoruz. Bakın sizin için verilerimi sildim. Bir like'ınızı da alırım en azından. Hadi başlayalım. Ayrıca sessiz olursam konsantre olmuşum demektir. Beni suçlamayın. Konuşmadın diye. Hadi bakalım. Allah Allah, sana mı soracağım ya? Evet, mis gibi de olur. Evet. Tabii hi hi. Burada yeni bir pizza dükkanı. Peynirli pizza, okey. Hamur, sos ve peynir. Arkadaşlar size bu ipucu vereyim. Eğer müşteri herhangi bir dilim söylemiyorsa, mesela şuna böl buna böl diye, o zaman her zaman altı dilime bölüyorsunuz. Onu da şöyle bölüyorsunuz. Şöyle bir tane dik, bir tane X yapıyorsunuz ve altı dilim olmuş oluyor. Evet, buradan da yeni tarif açıldı. Peynirli cheese pizza. Nasıl ya? Adam bildiğin hamur istiyor benden. Tamam. Adam kesmeye bile gerek yok dedi. Kadın pardon, ne adamı. O zaman hemen gönderelim abi. Al. Bu pizza be- benim gül goncam. Okey. Selam, bir peynirli pizza lütfen kesmeyi unutmayın. Şöyle sos koyalım. Ne oluyor be? Bir tane de cheese. Cheese koyalım. Şimdi böyle böyle üçüncü güne kadar gideceğiz. Sonra da video bitecek zaten. Şöyle hemen keselim. Şak. Evet, pizzamız hazır. Al abi. Kusura bakma biraz geciktim. Bu kargo. Kargo mu? Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği D P D'de selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İzle bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle D P D. Ha, okey, MyPad geldi. Başarılardan evet. Hikaye, evet.
İyi günler, belki öğle aranda bir pizza için uğrarım. Okey, her zaman bekleriz. Hemen kapatalım şimdi dükkanı. Bakalım ne kadar para kazanmışız. Ve on dört lira kâr etmişiz. Sucuk alalım. Ha, doğru. Bir gün daha oynamamız lazım. Şimdi şeyi değiştirelim. Tabelayı. Gözüküyor. Bu olsun. O zaman sonraki gün hadi bakalım. Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok. Allah Allah, ciddi misin ya? Başka haberimize dört malzeme festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteri, milliyetçi mi? Müşteriler midelerini muhteşem mezeler için hazırlıyor. Şehirde yeni bir pizzacı açıldığına dair yerel bir ihbar aldık. Pizza dünyasına hoş geldiniz. İşten sonra bir dilim kapmak için sabırsızlanıyoruz. Evet, bu da onların klasik sözü. Şöyle MyPad'i hemen açalım. Şöyle. Bam bam. Evet, çocuklar yeni mi geldi? Okey, sana hemen bir sucuklu pizza yapalım. Gidiyor, gidiyor. Kesilmeye gidiyor. Ve geldi. Şöyle bam bam. Hemen verelim ve sucuklu tarifimiz açıldı. Burada da şu yazar kasanın şeyinde yanında tip kavanozu var. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Ha, ha tamam. Only peynir, no sos. Hemen şöyle. Bakın mesela bunda dilim söylemedi. Bu yüzden bunu altı dilime keseceğiz. İyi de para kazanıyoruz ha. O zaman alsaydın. İki tane pizza alsaydın o zaman. Selam, bana bir pizza lütfen. Hayır, bilmiyorum. Bir dakika. Ne dedin sen? Neyse, sorgulamayacağım. Ya kadında nasıl bir kafa varsa pizza dedi. Ben nereden bileyim neli pizza istiyor? Belki peynirsiz sadece sos sucuklu pizza istiyor. Belki sadece sucuk istiyor. Belki sadece peynir istiyor. Ben nereden bilebileceğim? Yani çok saçma.
Hadi bakalım. Şak şak şak. Şöyle verelim. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Evet, bu sözden anlıyoruz ki sucuklu pizza istiyor. Şık şık şık. Bam bam bam. Güm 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 güm. Bim bim bim. Tak tak tak. Bir tablete bakalım. Ha, bunu biliyorum zaten. Şöyle tamam. Kes kes kes. Hadi bakalım. Al abi pizzan. Şöyle pizza. Söyle bana şarkını fırında pişmiş ekmek tanrıçam mı? Hayat kafamı fazla karıştırdığında etli bir pizza kafamı toplamamı sağlar. O zaman sana bir sucuklu pizza yapalım. Hemen şöyle koyuyoruz. Bam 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 güm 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 tak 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 şık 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 şak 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 bam bam bam. Evet, malzemeleri çok dağınık oldu ama kimin umurunda? Hatta bir keresinde bir müşteri gelmişti. Demişti ki bana sadece peynir, sadece peynirli bak, sadece peynirli, no sos. Sadece peynirli bir pizza istemişti. İşte o günden sonra yani onu o pizzayı yaptım işte, sadece peynir koydum. Sonra kadına verdim. Dedi ki biraz daha soslu mu olsaydı acaba? Abicim sos, sossuz istedin ya. Sadece cheese istedim. Ben ne yapayım? Hala yemeyi düşünüyor musun? Bilim insanları peynirin içinde ineklerin midesinde yaygın olarak bulunan bir kimyasal mı keşfetti? Ay, bu bizim düşmanımız. Bak şu karşı kar kar karşı pizzacı var ya. O bizim düşmanımız. Evet. Yarı peynir, yarı sucuk, tamamdır. Bam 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 bam. Hadi pişsin, pişsin güzelim pizza. Altı dilim istiyor, tamamdır. Bak şimdi. Benden bir süprem pizza istemişlerdi. O da patlıcan dışında her şey. Patlıcan dışında her şey. İşte o pizzayı yaparken ben malzemeleri öyle hızlı koyuyorum ki baba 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 öyle koyuyorum malzemeleri yani. Tamam. Sana sucuklu bir pizza yapalım. Bakın kesmeye gerek yok dedi. Kesmeyeceğiz. Direkt vereceğiz.
Tabii ki pizza dediğin çiğ çiğ yenmez. Önce pişirilir sonra yenir. Şöyle. Şöyle verelim. Evet. Buradan. Selam, karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza. Tamam. Hemen sana bir cheese pizza yapalım. Cheese pizza. Arkadaşlar daha demin küçük bir sorun yüzünden kayıtı durdurmak zorunda kaldım. Ne olduğunu hiç sorgulamayın. Neyse. Hemen kesip verelim abimize. Ben sadece sucuklar için buradayım. Okey. Sana no sos, no peynir, sadece sucuk. Tamam. Öyle. Pişirelim. Bak mesela burada da dilim demedi. altıya böleceğiz bu yüzden. Bir dakika. Yine kaydı durdurmak zorunda kaldım. Şöyle keselim hemen. Ve vereyim. Peynirli pizzaları severim ama pepperoni. He. Yarı peynir, yarı sucuk pizza istiyor. Bam bam bam. Yine durdurmak zorunda kaldım. Yine. Mesela burada dört dilim demişti. dört dilime kestik hemen. Al abi. Hmm. Bence çok saçma yani. Sonsuz para istediydin. Hmm, bir bakalım. Tamam. Sucuklu pizza. Yani bana üç dilek hakkı verseler ben sonsuz para dilerdim ki istediğim kadar pizza alayım, istediğim kadar her şeyi alayım yani. Bence daha mantıksız öyle bir şey istemek. Vay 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 be. Tamam. Tamam, sana bir cheese pizza yapalım. Herkese yardımım dokunur benim. Klasiğinden.
Şöyle kesip hemen verelim abimize. Tabii ki kral. Ve üçüncü günde bitti. Ne kadar kâr etmişiz? kırk yedi lira. Bayağı iyi. Hemen şöyle bir sosis alalım. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye bye.